Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mimar Koçyiğit. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hiçbir kanalda yapmadığım bir şeyi yapacağım. Bugün ASMR videosu çekiyorum arkadaşlar. ASMR videolarını izleyeceğim ve rahatlamaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Bir tane burada ablayı açtım bir tane. Magnum magnum bir şeyler yiyecek. Dondurma falan. Bunu izleyeceğiz şimdi. Bakalım. Kaç dakika bu arada? 15 dakika. Ben bir videonun 10 dakikalık bir kısmını izlerim arkadaşlar. O yüzden yani zaten ben de 10 dakikayı geçtiğinde şey olmuyor arkadaşlar. Yani 10 dakikayı geçtiğinde Mobizen'den çektiğim videolarda 10 dakikayı geçtiğinde videoyu gönderemiyorum arkadaşlar. Niye öyle bilmiyorum. Ama yine de video çekiyoruz böyle. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane çubuksuz dondurmayı hüpletti. İki tanesini gömdü yine. Vallahi neler yutuyorsun sen abla. Küçükten büyüğe doğru mu gidiyor lan? Öyle geldi bana. <laughs> Canım çekti şu anda. Ve rahatlatıcı da. Siz rahatlıyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de o yorumlara bakarak ve daha fazla rahatladım yazıyorsa yorumlarda bu tarzda ASMR videolarının devamını getirebilirim. Bunları izleyebilirim yani. Bir şey diyeceğim. Ben hayır reklamına. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu kadın yani aslında bunun gibi çok fazla dondurma yiyen insanlar var. Bunlar dondurmayı böyle aralıksız mı yiyor? Yoksa videolarda bazı yerleri kesiyorlar ya. İşte onlarda böyle şey mi oluyor? Birazcık dinleniyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ben anlamıyorum ya. Yani bunları arda arda yiyorlarsa dişleri çok şey olur bunların yani. Peçetesiyle siliyor arkadaşlar. Şöyle birazcık şey yapayım.
Ben bundan pek rahatlamadım bu arada. Böyle dondurmayı daha büyük ağzına tıkayınca daha rahatlıyorum ben. Böyle küçük küçük yiyor ya, öyle güzel olmuyor arkadaşlar. Bakın böyle daha rahatlatıcı değil mi ya? Yani küçük ısırınca ben rahatlamıyorum açıkçası. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi? Şu hani 5 sıra dondurma var ya şu anda. İşte onların 3. ve 4. sırasının en altında fıstıklı böyle üzeri bayağı kaplı bir Magnum dondurma var. Onun tadı nasıldır acaba? Çok merak ettim. Şu an canım çok çekti. Oh. <clears throat> Güzel. Çok rahatlıyorum ve canım çok çekiyor şu anda. Şu an canım çok çekiyor ya. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada bütün sıralar şu anda ikili arkadaşlar. Onun için en üsttekileri yedi sadece galiba. Onu öyle yapabilmek için. Bak işte ablam böyle ağzını kapatıp yiyince pek iyi olmuyor yani. Birazcık ağzını açarsam, birazcık daha büyük ısırırsam yani bunun gibi daha sevinirim.
Of. Canım çok çekiyor arkadaşlar. Sizin de canınız çekiyorsa yorumlara yazmayın. Yorumlara yazmayın dedim. Yazmayı unutmayın. Yazmayı unutmayın diyecektim. Yazmayın dedim yanlışlıkla. Ah. Oha. Oha. Koca ağızlı. Şu an canım çok çekti ve rahatlıyorum arkadaşlar. Birazcık böyle daha uykum geldi gibi. Videoya başlarken ne güzel böyle canlı canlı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koç Yiğit. Bugün değişik bir şey yapacağım. Hiçbir kanalımda yapmadan öyle şeyler söylüyordum. Of. Şu anda birazcık daha böyle halsiz gibi, uykum var gibi konuşuyorum değil mi arkadaşlar? Çok güzel yiyor bu arada. Bir şey diyeceğim lan. Oha. Arkadaşlar bu erkekmiş. Ben bunu kadın sanıyordum. Yani sanırım erkek. Tam erkekmiş lan bu. Erkekmiş arkadaşlar bu ya. Ben nasıl erkek demem de kadın derim buna ya. Kadın olsaydı saçları en azından şuralara kadar gelmiş gözükür olurdu yani. Aa, ben harbiden niye bu adama kadın dedim ki lan öyle? Hiç fark etmedim adam olduğunu. Canım çok çekti. Ben de bugün ASMR videosu çekeceğim. Yani ASMR videosu izlemeyeceğim ama kendim bir şeyler diyeceğim böyle arkadaşlar. <laughs> Onu yapmamı isterseniz yorumlara yazın. <clears throat> Aklıma Recep İvedik geldi ya. Of. Çok güzel yemiyorum arkadaşlar ya. Canım çok çekti şu anda. Oh. Oh. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız her reklamın Arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 1000 beğeni gelirse sevinirim arkadaşlar. Ve yorumlara da rahatlayıp rahatlamadığınızı yazın lütfen, sevinirim. Ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ya da ne tarzda videolarını çekmeyi istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Sevinirim. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.